Sen bize söz verdin. Bütün dünyayı gezeceğiz diye. Aç aç dolaşıyoruz boş boş. Ne olacak böyle?
Sen ne dersen ne olacak?
Arkadaşım. Dur. Nedir o?
İnşallah kapının koludur.
Ha o zaman ben onun şimdi o sıkıntılı halini avantaja çeviriyorum.
Bravo.
Bunları mı yazıyorsun kitaplarında?
Anlatacağım.
Çok ayıp bir şey.
Bizim trafik içerisinde birer can taşıdıklarını bildiğimiz için onlara en iyi şekilde hizmet verip trafik kurallarını en iyi öğretmeye çalışıyoruz.
Bravo, bravo. Anne ne yapıyorsun?
Bir şey söyleyeceğim, kadın yollu yalnız söyleyeyim.
Ay zil çaldı.
Artık zil nereye bağlıysa.
Bu da Mariana ile Juan Carlos arası bir şey olmuş.
Ama daha ne öğrenelim o kendisinden? Her şeyi gayet net anlattı. Ben yapamadım. Ben yapmamayı oynadım ki seyirci aradaki farkı anlasın. Ne oldu?
Çok acıktık.
Sen ne yapıyorsun arkadaşım?
40 gündür buradayım ya, hep doldurmuşum artık. Tuvalete gitmediğim için benim yüzümün şeklinin sebebi belli.
Hangi şarkıyı dolduruyorsun?
Dedi cool.
Tamam. Şimdi Big in Japan'a geç.
Yok Türkçe dedi kul. Dedi kul Rabbim seni diye. Hani
At havluyu yerine girsin. Ha yerine girecek şekilde at. Havlu niye bana giriyor? Havlu yerine koysana.
Ay Allah'ım ya. Gaza da sen bas. Canın çekmesin, bas kızım. Bas.
Debriyaj filan.
Sağ ayağınla soldaki gaza basan ilk Türk evladısın. Tebrik ediyorum.
Benim gazım o, benim gazım. Geç kendi gazını
Biraz da ben basayım gaza canım.
Ben de ne bu diyorum ya, aç şu camı ya.
çalıştır.
Ne için geldin sen?
Ne için geldin? Bir dakika. Yandan üflüyorsun.
Ne o?
Ne?
Hayır lan!
Atma kendini, çocuklarımız olacak. Bekle, birazdan çıkacaklar.
Hayır.
Nasıl olacak?
Müdüre de bir vaatte bulun.
Sizinle de çocuklarımız olacak.
Hayır. Türkiye niye gelinir?
Kaset almak mı için?
Hayır.
Türkçeyi böyle deviren birini görmedim. Kaset almak mı için?
Sen sadece kadına inerken bir hareket yap, hemen atla gemiden. Ya hayır öyle değil ya.
Aramızda kalsın.
Yanlış söyledim.
Hocam etim senin, kemiğin benim.
Tamam. Ben de tam aklımdaki buydu zaten.
Çok acıktık.
Sen ne yapıyorsun arkadaşım?
40 gündür buradayım ya, hep doldurmuşum artık. Tuvalete gitmediğim için.
Alıyor. Bir öğrenci, bir web tasarımcısı, bir öğrenci daha.
Ben alayım onu, yardımcı olayım size.
Evet, siz dünyanın en sorumsuz, en vurdum duymaz, en böyle şey lakayt adamısınız. Yatın.